Merhaba sevgili YouTube ailem. Bugün size pek bilinmeyen bir reçel tarifiyle geldim. Karpuz zamanı geldiyse karpuz kabuğu reçelinin yapımına başlıyorum. Karpuzu kabuktan iyice sıyırıyorum. Annem bunun reçelini yaptığında çok gülmüştüm. Kabuktan reçel mi olur diye. Yedikten sonra pek de güzel olurmuş demekten kendimi alamadım. Benim annem meyvenin, sebzenin kabuğunu, sapını değerlendirmeyi çok sever ve çok da iyi başarır. Bu reçel de onlardan biri. Yapıp satmışlığı bile vardır. Ellerinden öperim canım anam deyip karpuzu sıyırabildiğim kadar kırmızı yerini kabuktan ayırıyorum. Daha sonra yeşil kısmını çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde soyuyorum. Soyma işlemi biraz zorlayabilir ama lezzetine değecek. Reçeli yapacak olduğunuz zaman karpuzdan kabuklarını ayırıp şekersiz çok bekletmeyin, ekşime yapabilir. Sütün, patlıcanın reçeli oluyor da karpuz kabuğunun reçeli neden olmasın, değil mi? Evet, bu şekilde soydum. 1-2 parmak kalınlığında doğruyorum. Tencere değişikliği yaptım, çekim için daha net bir görüntü sağlasın diye. Soyduktan sonra kabukları tarttım. 600 gram kabuk kullanmış oluyorum reçel için. 2 su bardağı şekeri ekledim ve bir gece boyunca ağzı kapalı bir şekilde buzdolabında şekerin eriyip sulanması için bekleteceğim. Bir gece beklettim. Ocağa alıp altını yakıyorum ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Kaynamaya başladı. Çay kaşığının ucuyla limon tuzu ekliyorum ve karıştırıyorum. Kabuklar sert olduğu için pişme süresi diğer reçellere göre biraz daha uzun. Hemen bir açıklama yapmak istiyorum. Ben sağlağım ama çekim yaparken sağ elimi kullandığım zaman görüntü kapanıyor. O yüzden sol elimle karıştırmaya çalışıyorum. Yalandan karıştırıyormuşum gibi görünüyor olabilir. Ama size daha net görüntü çekebilmek için sol elimi de kullanmayı öğreniyorum.
Yumuşamaya başlamış görünüyor. Karıştırıp tekrar pişmeye bırakıyorum. Daha sert olduğu için ve şeker iyice ağdalanmasın diye bir fincan su ilave edip açıyorum ve altını kısıp pişirmeye devam ediyorum. Reçeli indirmeden kontrolünü yapıyorum. Çay tabağına bir çay kaşığı şerbetinden döküp arasından çiziyorum. Ve 1-2 dakika sonra tam kıvamında olacak. Karpuz kabuğu reçelim hazır. Görüntüsü kabak reçelini de andırıyor. Tadı da öyle. Şu güzelliğe bakın. Kıyır kıyır bir tat bırakıyor ağızda. Şöyle yakından da göstereyim. Kokusu bile harika. Hemen tadım testine geçiyorum. Kim der buna karpuzun kabuğu diye, bildiğin kabak reçeli gibi durmuyor mu? Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Sevgili YouTube ailem, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilir, videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilir ve videosunu çekmemi istediğiniz yemekleri yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıkla, sevgiyle kalın.